İçişleri Bakanı Süleyman Soylu AK Parti'den milletvekili seçildi ama seçim çalışmalarına devam ediyor. İkinci tur öncesinde İstanbul'da seçim bölgesinde ilçe ziyaretlerindeydi. Arkadaşlarımız da ona eşlik etti.
Aşk ile bir daha diyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı günler.
Seçimin ilk turu biter bitmez sahaya indi. yirmi sekiz Mayıs için çalışmalara hızlı başladı. En hızlı çalışmalara başlayanlardan birisisiniz çünkü seçimin hemen ardından başladınız siz de. Nasıl gidiyor peki?
Aşk ile bir daha diyoruz. Ee, ve e, inşallah sokakta da görüyorsunuz e, vatandaşlarımızın e, özellikle hemşehrilerimizin büyük bir teveccühü var. Çünkü birinci tur çok iki, iki buçuk milyona yakın bir oyla e, iki buçuk milyon oyla beraber sona erdi.
Hanımefendilere çok teşekkür ediyoruz. Mutlu günler diyoruz. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Tertemiz bir seçim geçti. Seçim güvenliği açısından.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul milletvekilleri ve milletvekili adaylarıyla birlikte ilçeden ilçeye ziyaretlerine devam ediyor ve bu süreçte de yoğunluk kendisine bir hayli ilgi gösteriyor.
Sizlere ve milli iradeye sahip çıkan sizlerle hemşehrilerimize gönül dolusu teşekkürlerini gönderiyor. Sizleri aynen heyecanla yirmi sekiz Mayıs'ta oy kullanmak üzere sandıklara davet ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu olun, hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun bu milletten.
Teşekkür ediyoruz.
Türkiye'de büyük bir demokrasi destanı yazdı.
Çok teşekkür ediyoruz.
O demokrasi destanına da o demokrasi o, o demokrasi destanına da devam etmek istiyor.
Sağ olun. Mutlu günler diliyoruz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ikinci tur için öncelikli durakları ilçe başkanlıkları oldu.
iki yüz yetmiş beş bin oya ihtiyaç vardı. yirmi yedi milyon oy iki yüz yetmiş beş bin oy için tekrarlanmaktadır. Dünyada böyle güzel bir demokrasi örneği söz konusu değil.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konvoyuna önde ve arkada iki TOG polis aracıyla bir TOG jandarma personel aracı eşlik ediyor.
En güvenilir konvoy bu konvoy. Hem iki tane e, polis tok aracımız var, hem de jandarma aracımız var. Haklısınız. Ve onun için de milletimizin de onlara olan ilgisi ve teveccühü çok fazla.
Soylu seçim gecesi muhalefetin açıklamalarına da karşılık verdi.
Oradaki üzüntü verici mesele, e, toplumun karşısına çıkıp mahcup olunacak söz söylememek lazım. Sözü çiğnememek lazım, çiğnetmemek lazım.